Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şahane bir muzlu kremalı tart tarifi paylaşacağım. İpeksi kremasıyla, yumuşacık kekiyle çok lezzetli bir tarif. Mutlaka kaydedip denemelisiniz. Denedikten sonra favorilerinizin arasına gireceğine eminim. Bu arada kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk önce uygun bir kapta 2 adet yumurta ve 1 çay bardağı şekeri iyice çırpalım. Daha sonra 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 çay bardağı sütü ekleyerek biraz karıştıralım. Son olarak 1 su bardağı un, 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilini eleyerek ilave edelim ve iyice karıştıralım. Katı yağla her tarafını güzelce yağladığımız tart kalıbına hamuru döküp 180 derece önceden ısıttığımız fırında pişirelim. Kreması için 2,5 litre sütü tencereye alalım. İçerisine 2 yemek kaşığı un, 1 çay bardağı toz şeker ve 1 yumurta sarısını alıp iyice karıştıralım. Ocağa alıp kaynayana kadar sürekli karıştırarak pişirelim.
Kaynadıktan sonra 100 milim krema ve bir paket vanilin ekleyip iyice çırptıktan sonra soğuması için bir kenara alalım. Kek pişip tamamen soğuduktan sonra yarım su bardağından biraz fazla sütle ıslatalım. Üzerine 2 adet yuvarlak dilimlediğimiz muzu dizelim. Soğuyan kremayı döküp iyice her tarafına yayalım. Son olarak 1 yemek kaşığı pudra şekeri ve 1 yemek kaşığı kakaoyu karıştırıp üzerine serpelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.